Ne oldu?
Hiç gizli numara. Bu gizli numaraları hiç sevmiyorum.
Ne oluyor yani telefonu açmayınca Onur? Ben yok mu oluyorum? Yok olmadım aşkım. Buradayım. Senin için buradayım. Gel bakalım. Düşürme, sakin. Şuraya bak.
Sen geride kal.
Tamam.
Nabzı atıyor, hemen ambulansı ara.
Saldıranlar kaç kişiydi dediniz?
3.
Erkek hepsi.
Erkek.
Peki yaşları?
Yaşlarını tam olarak hatırlayamıyorum ama çok yaşlı değillerdi sanırım.
Nasıl oldu?
Ben tam eve girerken arkamdan saldırdılar. Bayağı bir arbede oldu. Sonra biri arkamdan bıçak çekti. Yığılıp kalmışım.
Görseniz tanır mısınız?
Yok, hayır, çok zor. Bir anda olup bitti her şey.
Peki, geçmiş olsun. Adam eski hükümlü. Geçmiş bağlantılarını inceleyelim.
Mutlu yıllar Onur. Mutlu yıllar sevgilim.
Ay, Onur'un doğum günü ha. Ne alacağım?
Aman kızım istemez o senden bir şey ya.
Ay ben almak istiyorum be Perihan.
Peki var mı aklında alacağın bir şey?
Para çıkmaz ki. Bir de ne alacağım yani? Her şey vardır onun.
Vardır bir şey be Melek. Mutlaka vardır. Ne bileyim. Yani senden olan bir şey, sana ait, sana özel ama onda olmayan bir şey mesela.
Anam. Doğru diyorsun kız. Dur bakayım şu olur mu? Bak. Deniz kabuğu toplamıştım. Onur da yanımdaydı. Aslında bunlardan bir şey yapsak Peri.
Ay çok güzel olmaz olur mu?
Bayağı da var. Gizli numara. Alo. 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 Gıcık oluyorum ha şu gizli numaraları. Aslında açmayacaksın. Dolandırıcı şebeke dolu her taraf.
Aman Allah korusun.
Tadını çıkarmaya bak çöpçü güzeli. Fazla zamanın kalmadı.
Mutlu yıllar oğlum. Bugün en mutlu doğum günüm oldu. İki oğlum da yanımda. Bir de sen.
Doğum günün kutlu olsun.
Bana bir hediye getirmişsin. Devlet sırrı gibi sakladığın söyleniyor.
Ya ama sen... Aşk olsun. Yani nereden duydun?
Biz ailecek dedikoduya meraklıyızdır kızım.
Hadi getir Melek, merak ettim.
Yani bu öyle şey değil. Hani ben kendim yaptım. Belki hani buradaki hediyeler gibi biraz hani... Yani biraz değil, bayağı bir fark vardır buradaki hediyelerden.
Hadi ver.
İstersen sonra mı açsaydım?
Olmaz. Şimdi açacağım. Bu deniz kabukları.
Evet onlar.
Hatırlatmak isterim ki bizim parti için hazırlamamız gerek Melek.
Ama biz niye gelmiyoruz ya partiye? Bak şimdi partilere gidecek kadar büyümediğimizi söyleyecek.
Çünkü Memo, siz daha partilere gidecek kadar büyümediniz.
Hadi herkes hazırlansın, geç kalıyoruz.
Onlar gitseydi de yani.
Hadi Asuman, hadi çabuk ol, çabuk ol, hadi.
Ne ya, bunlarla yürümek kolay mı? Patladım, geldik. Tut.
Ellerim buz gibi.
Şu gece bir kazasız belasız atlatsak da.
Sen kendin ol yeter. Başka kimseye benzemen gerekmiyor.
Bunda emin misin?
Emin olduğum için bu anı yaşıyoruz. O yüzden senin yanındayım. Hadi geç, geç. Geri zekalı.
Ne oldu?
Şu arkamdaki araba. Yol verdim geçmiyor. Saçma sapan sürüyor. Bekleyemeyeceğim onu.
Ha, harika. Dökülün bakalım sürü sepet yollara.